Evet, bugünkü dersimizde fotoelektrik akımı inceleyeceğiz. A. Devrede üreteç yokken fotoelektrik akımın elde edilmesi. İki metal levha, havası boşaltılmış cam kap ile kurulan şekildeki fotosel devrede katottan kopan elektronların bir kısmı anoda ulaşır. Dikkatlice baktığımızda şuradan her bir ışık bir tane ne koparacaktır? Elektron koparacaktır. Bu elektronları temsili olarak şu şekilde ne yapalım? Belirtelim. Bu elektronlar her yönde ne yapacaktır? Saçılacaktır. Dolayısıyla elektronların bir kısmı dışarıya çıktı, bir kısmı ise nereye gitti? Anota gitti. Şu şekilde elektronlar hareket etti. Bu anota ulaşan elektronlar devrede şu şekilde ne yapacaktır? Dolanmaya başlayacak. Bu dolanan elektronlar sayesinde devremizde onların zıttı yönünde bir I sıfır akımı meydana gelecektir diyoruz. Bu meydana gelen I sıfır akımı anota birim zamanda ulaşan elektron sayısıyla doğru orantılıdır. Yani anota ne kadar çok elektron toparlayabilirsek, getirebilirsek I sıfır akımı o kadar fazla olacaktır. Evet, şimdi I sıfır akımını etkileyen faktörleri inceleyelim. Birincisi, fotosel katoduna düşen foton sayısı ile doğru orantılıdır. Yani foton sayısı arttıkça akımında ne yaptığını görüyoruz? Arttığını görüyoruz. İkincisi, anot katot arasındaki uzaklıkla ters orantılıdır. Evet, anotla katot arasındaki mesafe arttıkça e, fotoelektronların anota gelme ihtimali azalacaktır. Dolayısıyla e, akımımız da azalacaktır. Işık şiddeti sabit tutulduğunda akım şiddeti anot yüzeyiyle doğru orantılıdır. Eğer anot yüzeyimiz arttığı takdirde akımımızın arttığını gözlemliyoruz. Fotosele gelen ışığın akısı ile doğru orantılıdır. Evet, ışık akısı arttığı takdirde I sıfır akımı ne yapacaktır? Artacaktır. Bir diğer önemli nokta, devrede kullanılan metalin bağlanma enerjisiyle ters orantılıdır. Eğer metalin bağlanma enerjisi artarsa akımımız ne yapacaktır? Azalacaktır. Evet, devrede pozitif kutbu anoda, negatif kutbu katoda bağlı üreteç varken elektrik akımı elde edilmesine bakıyoruz. Evet, şuradan kopan elektronlarımız ne yapmıştı? Sağa sola saçılaraktan karşı tarafa ulaşanlar olmuştu. Bir kısmı da dışarıya çıkmıştı. Bunu böyle söyleyebiliriz. Evet, bizler şurası eksi yüklü olduğunda şuradan kopan elektronlar da eksi yüklü, şurası da eksi yüklü. Dolayısıyla bu elektronların karşı tarafa gitmesi daha da kolay oluyor. Ve bizim şu devrede elde ettiğimiz I sıfır akımımız ne yapıyor? Bir miktar artıyor. Eğer bizler şuradaki potansiyelimizi biraz daha artırırsak I sıfır akımının biraz daha arttığını görüyoruz. Fakat I sıfır akımı öyle bir değere ulaşıyor ki orada sabit kalıyor. Yani şu dışarıya giden elektronlar eğer bu anota gelecek şekilde potansiyeli artırırsak biz buna ne diyoruz? E, doyma gerilimi diyoruz. Dolayısıyla akım belli bir değere gelince bu doyma geriliminden sonra sabit kaldığını gözlüyoruz. Evet, şimdi şeklimizde inceleyelim. I sıfır akımıyla başlamış, potansiyelimizi artırdıkça akım artmış fakat belli bir değere geldikten sonra ne yapmış? Sabit kalmış. Bizler buna ne demiştik? Doyma gerilimi demiştik. Bu gerilimdeki akıma da ne diyoruz? Maksimum akım diyoruz. Birincisi, kopan elektronların her birinin kinetik enerjisini hesaplamak istersek ifademizde H çarpı V artı E çarpı V enerji bağlanma artı enerji kinetik şeklinde yazabiliriz. Burada çok önemli bir not düşüyoruz. Maksimum akım ışık şiddetiyle orantılıdır. Işık şiddetiyle orantılıdır. Evet, ışık şiddeti maksimum akımı etkileyen en önemli etkendir. Evet, şimdi devrede pozitif kutbu katoda, negatifi de anota bağlı üreteç varken fotoelektrik akım elde edilmesine bakıyoruz. Şuradan kopan herhangi bir fotoelektron karşıya giderken şuradaki artı yükler tarafından elektron eksi olduğu için geriye doğru çekilmek istenecek. Bizim buradaki potansiyelimizi artırdığımız zaman karşı tarafa daha az elektron ulaşacak. Dolayısıyla I sıfır akımı azalacaktır. Öyle bir an gelecektir ki artık karşı tarafa hiç elektron gitmeyecek ve dolayısıyla akım sıfıra inecektir. Bu akıma bizler kes, böyle bir durumda potansiyelimize kesme potansiyeli adını veriyoruz. Bunun da grafiğini incelersek, evet, dikkatlice bakıyoruz. I sıfır akımından buraya doğru geldiğimiz takdirde, evet, şu noktada karşı tarafa hiç elektron gitmemiştir. Bu anca şöyle olabilir. Bizler deriz ki eğer karşı tarafa giden elektronun enerjisi kadar biz bir enerjiye sahip potansiyel uygulayabilirsek e, kinetik enerjinin sıfırlandığını görürüz. Bunu fotoelektrik denklemde şöyle yazarız. H çarpı V eşittir H çarpı C bölü lambda eşittir enerji bağlanma artı enerji E çarpı V kesme şeklinde yazabiliriz. Evet, kesme gerilimini etkileyen faktörler. Birincisi, kesme gerilimi arkadaşlar gelen ışığın frekansı ile doğru orantılıdır. Yani gelen ışığın frekansı enerjisiyle doğru orantılıydı. Enerjisi arttığından dolayısıyla kesme gerilimi ne yapacaktır? Artacaktır diyoruz. İkincisi, gelen ışığın dalga boyu ile ters orantılıdır. Gelen ışığın dalga boyu artarsa ışığın enerjisi azalır. Bu durumda kesme potansiyeli azalır. üç. Katotta kullanılan metalin bağlanma enerjisiyle ters orantılıdır. Evet, yüksek enerjili elektron kullandığımız, yüksek enerjili metal kullandığımızda bizim kesme potansiyelimiz azalacaktır. Genel olarak kesme potansiyelini şöyle diyebiliriz. Kesme potansiyeli ve kesme potansiyeli kopan elektronların elektronların kinetik enerjisiyle orantılıdır. Evet, bu şekilde ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Kinetik enerjisiyle orantılıdır. Kinetik enerjisi, elektron kinetik enerjisini artıran her şey, evet, kinetik enerjiyi artıran her şey kesme potansiyelini artırır. Kinetik enerjiyi azaltan her şey ise kesme potansiyelini ne yapacaktır? Azaltacaktır diyoruz. Evet, bir örnek soru. Dikkatlice bakalım. Eşik enerjisi dört elektrovolt olan bir fotosel tüpü üç voltluk bir üretece bağlanmıştır. Evet, üreticimizin potansiyelini yazıyoruz. üç volt. Tüpün katodu beş elektrovoltluk fotonlarla gö- fotonlar gönderildiğinde katottan sökülen elektronların anoda en çok kaç elektrovoltla çarptığını soruyor. Öncelikli olarak gelen fotonumuza bakıyoruz. Bu fotonumuz beş elektrovolt. Bağlanma enerjimize bakıyoruz. Dikkat edersek eşik enerjimiz dört elektrovolt. Evet, denklemimizi yazmaya çalışıyoruz. Diyoruz ki enerji foton artı üreticinin kazandırdığı enerji, evet, E çarpı V eşit olmalı. Enerji bağlanma artı enerji kinetik diyebiliriz. Buradan da ifademizi yazarsak, evet, gelen fotonlar beş elektrovoltluk artı üreticimiz ne yapıyor? üç elektrovolt enerji kazandırıyor. Eşittir. Bağlanma enerjimiz dört elektrovolt artı enerji kinetik. Buradan enerji kinetiğinde ne olduğunu görüyoruz. Enerji kinetik eşittir dört elektrovolt diyoruz. Evet, bir sonraki ifademiz fotoelektrik akım ile uygulanan gerilime bağlı zaman grafiklerinin incelenmesi. Evet, bizler daha önceki dersimizde şunu söylemiştik. Şurada V kesme gerilimlerinin aynı olduğunu görüyoruz. K L M fotonlarının kesme gerilimleri V K eşittir. Evet, aynı metale, aynı metale gönderildiği için bağlanma enerjileri eşittir. Dolayısıyla bizler şöyle bir ifade kullanmıştık. Kesme gerilimi demek elektronun kinetik enerjisi demektir. Dolayısıyla elektronların maksimum kinetik enerjileri gelen ışığın frekansı nedir? Eşittir diyebiliriz. Gelen ışıkların frekansları aynı olduğundan dolayı dalga boyları da eşittir. Akımların maksimum değerlerinin farklı oluşu, maksimum akımların farklı oluşu ışık şiddetlerinden kaynaklanmaktadır. Yani K'nın ışık şiddeti daha büyüktür diyebiliriz. Evet, biz bu fotonları temsil olarak göstermek istersek, örneğin kırmızı fotonları e, K harfiyle gelen fotonları göstermek istersek, evet, şu şekilde bunları, bu foton grubunu, K ile ilgili foton grubunu böyle ifade edebiliriz. Evet, bu K foton grubu. Evet, diğer foton grubumuza bakalım. Yeşil renkli olan foton gruplarına baktığımızda Evet, ondan biraz daha az. Bu L'ye ait. Evet, diğer foton grubumuza baktığımızda, M'ye ait olana baktığımızda onun daha da az olduğunu görüyoruz. Evet, dikkat edersek sayısı daha da az. Bu da M fotonlarına ait. Evet, biz bunların enerjilerini ifade etmeye çalışırsak enerjilerini de şu şekilde ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Evet, bakıyoruz. Kesme gerilimleri aynı olduğu için bunun enerjisine biz on elektrovolt dersek bunlara da yine ne demek zorundayız? on elektrovolt, on elektrovolt demek zorundayız. Demek ki buradan şu anlaşılıyor. Kesme gerilimi aynı ise, aynı fotosele düşürülmüşse her bir fotonun enerjisi eşittir. Bunların farklı olmasının sebebi ise K foton grubundaki foton sayısı, yani ışık şiddeti L foton grubundan fazladır. L ise M'den nedir? Fazladır diyoruz. Evet, şimdi aynı fotosel lambaya sabit ışık akısı ile gönderilen M N L ışık demetlerinin akım potansiyel fark grafiğine bakıyoruz. Evet, kesme gerilimi büyük. Bu biraz daha küçük, bu da biraz daha küçük. Ama maksimum akımlara baktığımızda maksimum akımların eşit olduğunu görüyoruz. Buradan hemen e, şu şekilde ifade edebiliriz. Aynı metal olduğu için bağlanma enerjileri aynı. Kesme gerilimleri en büyük M, sonra N, sonra L'dir. Dolayısıyla şöyle diyebiliriz. M fotonlarının enerjileri en büyüktür. M foton grubumuzu çizdiğimizde, evet, bizler dikkat edersek bu fotonların sayılarını ifade ederken M foton grubunda kaç tane foton varsa maksimum akımları aynı olduğu için bu M foton grubunu böyle çiziyoruz. Evet, diğer foton grubumuza bakıyoruz. Diğer foton grubumuza baktığımızda N foton grubuna, bunların sayılarına da baktığımızda bunların sayılarının da yine aynı olduğunu görüyoruz. Bu N foton grubu. Evet, diğer foton grubumuza baktığımızda bu foton grubunun ise şu şekilde olduğunu gözlemliyoruz. Evet, bu foton grubuna baktığımızda L'de aynı ışık şiddetinde, yani sayıları aynı, ışık şiddetleri aynı. Dolayısıyla bizler yorumumuzu şu şekilde yapıyoruz. Neden M fotonunun kesme potansiyeli daha büyük? He, şu gördüğümüz eğer on elektrovolt ise bu ondan biraz daha düşük sekiz elektrovolt, bu ondan biraz daha düşük altı elektrovolt diyebiliriz. Dolayısıyla burada frekansı en büyük olan M'dir, en küçük olan L'dir. Dalga boyuyla frekans ters orantılı olduğu için en büyük dalga boylu L, en küçük dalga boylu M'dir.
Evet, ışık frekansındaki artış I sıfır akımını artırır. Evet, frekansı arttıkça gördüğümüz gibi I sıfır akımları ne yapmış? Artmış. En büyük frekanslı M, en büyük I sıfır akımı ondan elde edilmiş. Maksimum akımlar eşit olduğu için ışık şiddetleri aynıdır diyoruz. Bir farklı nokta, kesme gerilimi aynı, ışık şiddetleri farklı. Bunu da temsil olarak şöyle ifade edebiliriz. Evet, burada M foton grubu var. M foton grubuna baktığımızda M foton grubunun foton sayısı fazla. Evet, altı tane foton var bakın M foton grubu. Diğer foton grubuna baktığınızda onun biraz daha ne olduğunu görüyoruz? Az olduğunu görüyoruz. Bunda ise dört tane foton var. Bu kime ait? Neye ait? Şimdi demek ki M'nin ışık şiddeti N'den fazladır. Gördüğümüz gibi fazla. Kesme potansiyelleri aynı olduğuna göre eğer bizler şuna her bir fotonun enerjisi on elektrovolt dersek buradakine ne demek zorundayız? on elektrovolt demek zorundayız diyoruz. Dolayısıyla bağlanma enerjileri aynı. Fotoelektronları durduracak kesme potansiyelleri aynı. Bu bağıntımızda E B ve V kesme aynı olduğundan fotonların frekansları eşit. Dolayısıyla dalga boyları eşittir. M'nin maksimum akımının fazla olması ışığın şiddetinin fazla olduğunu gösterir. Örnek sorumuz, bir fotosel devrede kopan fotoelektronların kinetik enerjilerinin gönderilen ışığın frekansına bağlı grafiği şekildeki gibidir. Metalin bağlanma enerjisi nedir? Evet, bizler bunu şöyle ifade edebiliriz. Enerji bağlanma eşittir H çarpı V sıfır yazabiliriz. Burası ise şu gördüğümüz yer V sıfırdır. Enerji bağlanma eşittir. Evet, altı nokta altmış iki çarpı on üzeri eksi otuz dört çarpı iki çarpı on üzeri evet on dört. Bu iki ifadeyi çarptığımızda on üç virgül yirmi dört çarpı on üzeri eksi yirmi joule yapacaktır diyoruz. Evet, bir sonraki durum fotoelektrik olayın özetini yapıyoruz. bir. Fotonun metalden elektron sökebilmesi için enerjisinin bağlanma enerjisine eşit ya da bundan büyük olması gerekir. İkincisi, küçük enerjili fotonlar elektron sökemez. üç. Fotoelektrik olay ışığın tanecikli olduğunu gösterir. dört. Eşik enerjisi bağlanma enerjisidir. Her metal için ayrı ayrıdır. Hesap edilirken şu ifadelerden bulunur.
beş. Üreticinin olmadığı bir yerde Einstein'ın denklemi H çarpı F eşittir bağlanma artı kinetik şeklinde yazılabilir. Fotosel devrede ters gerilim uygulandığında fotoelektronlar duruyorsa H çarpı F enerji bağlanma artı E çarpı V kesme ile hesaplanabilir. yedinci. Fotosel devreye doğru gerilim uygulanırsa H çarpı F artı E çarpı V eşittir bağlanma artı kinetik denkleminden yararlanılır. sekiz. Fotosel devrede ters gerilim uygulandığında şuradaki artı ifademiz eksili haliyle ne yapılır? Yazılır. Evet, I sıfır akımının nelere bağlı olduğunu kısaca hemen anlatalım. Gelen ışığın şiddetiyle doğru orantılıdır. Gelen ışık akısıyla doğru orantılıdır. Katot anot arası uzaklıkla ters orantılıdır. Fotosel devreye bağlanan üreticinin bağlanma şekli etkiler. Doyma geriliminden sonra maksimum akım değişmez. Sabit akılı bir devrede ışığın frekansı arttıkça I sıfır da artar ama maksimum akım değişmez diyoruz.